Evet abi. Çöplükteyiz. Çöplüğün tam içinde yavşaklara çıkmanın umuduyla bekliyoruz. Orası niye öyle? Kırdınız mı lan Hollanda'yı? Evet. Şunları birleştir. BK Fighter gelmiş. Şunları şöyle al. Şunu şuraya kaldır. Bunları ver bakayım babaya. %25 deniz üstünlüğü var. 30 oldu, çıkıyoruz. 29, 45, 46. Aga nasıl çıkacağız biz buraya ya? Ya da çıkamayacağız mı acaba, anasını satayım? İtalya gelseydi onun donanmayla çıkardık. Bir İtalya'yı... Aa! İtalya'yı fethedip puppet bırakıp donanmasını alıp sonra onu donanmasını buraya getirttirip. Nereden geçecek ki ama? Abi Fatih karadan yürüttü. Biz de karadan yürütebiliriz ya. Abi 25. Bak kaldırıyorum. 44-45 oluyor en baba yani. Yeşil hava şu an he. Trade'i alıyoruz. Hava trade'ini aldığımız sürece sıkıntı yok. Üstünlüğün önemi yok. Hava trade'ini alıyorum şu an. Oo, düşen uçaklara bak. Bunları yenileyecek hiçbir şey yok bunun ekonomisi. Aa, o da benimkini vuruyor. Bak bak, boşalıyor uçakların içi. Bak devam abi. Bu menü önümde hep açık olacak. Ekipman dönüşüm hızı falan veriyor. Wolf sürüsü. Leopard. Aç abi önüme. Böyle kalsın şurada. Trade'e bak. Uf, trade'e bak. Boşalıyor uçakların içi. Ben üretiyorum o kadar uçak günde. Üretemiyorum da yani bu trade'le yok edeceğim lavuğu. Her türlü alıyorum, her türlü alıyorum. Ben de, ben de, ben de. Üstünlüğü bile alırım bu arada. Hava üstünlüğünü bile alırım. Lavuğun 4K uçağı, 4K'ya yakın uçağı vardı, bitti. Amfibi gemi de araştıralım. Tamam, dive sal. Bu uçaklar galiba iki görevi de yapabiliyor. 4K'ya düştü uçağı. Aldım, aldım. Senin fight'ı yedim ya. Strat'ı sal. Devriyeyi sal, vur. Yedim oğlum bunu. Yedim, yedim. Ham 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 yedim. 200 uçak kaybettim. Hatta 300 uçak kaybettim. Lavuk 4 200'den 400 uçak kaybetti. Trade 2'ye 1 ise çok güzel. Ama burada 5'e 1'e 4 trade var anasını satayım şu an gördüğüm. 1'e 2, 1'e 3 falan. Alıyorum abi, 1K uçağım kalır. Bu lavun 200 tane uçağı falan kalır. Kurtaramıyor şu an üretimi. Zaten şurada havaya aldığım anda donanmayı da alırım. Absolutely, absolutely. Trade dönmesin ama. Arada olur öyle ya. Pilotlar bizim içiyorlar bazen. Alkollü çıkarsa teyyareye. Yeni uçak mı çekti o? Arttırın abi uçak üretimini. Uf, trade'e bak. Ya yakala ya, yakala, al amına ki. O bir boka yaramıyormuş o. Onu öğrendim. Oh. Aradaki uçak farkı. Abi ama uf, aldım havayı. Az önce lan çekme, çek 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 oğlum çek, ölüyorsun, çek. Lavuk getiriyor ya. Onun imkansız şu an bu uç. Etiyopya'yı kim aldı lan? Ne oluyor amına ki? Roma protokolüne bir şeyler katılıyor. Ben ne alaka ya? Hava trade'ini yedim. 2K uçağım kalacak. Onun da 2K uçağı kalacak. 500 uçağı.
1500 uçak trade'i yapsam öyle oluyor zaten. Şunda bir saldırmazlık abi. Ben bir de üretiyorum. Acaba o üretebiliyor mu o kadar uçak? Üretiyordur gerçi de. Bak trade kafa kafaya olamaz. Benim uçağım teknoloji harikası çünkü gerizekalı. 2.5 uçak kaldı, 3K'ya düşürdüm uçağını. Aradaki farkı 500'e kadar indirdim. 3K'ya 4200, 1200 uçak farkı vardı. Yok ettim lavuğu. Lavuğu yok ettim. Yok yok. Bütün uçaklarını düşüreceğim sonra bir sikim anlamı. Kasım, Aralık, Ocak 42'ye kadar. Oo, birkaç kere yok ederim. War support da al. Acıma yok abi, acıma yok. Bir saniye. Railway. Med üretmem lazım ama şu hava fight'ını alayım. Hava üstünlüğünü aldım bile zaten. Of, donanma üstünlüğü de geliyor hava üstünlüğünden. Çıkacak bu lavuklar. Yanlışlıkla çıkacağız. Vallahi billahi çıkacağız. Dur dur. Zaten alıyorum havayı. Her şeyi. Düzgün çıkalım. Düzgün çıkalım. Şöyle bir plan yaptım. Şöyle. Buna hazırlanılsın abi. 7 gün, 14 gün. Risk alamam. Evet abi, dediğim olacak. 2K'da uçaklar eşitlenecek. Şu an zaten hava üstünlüğü bizde çünkü trade'imiz öküz gibi. Manyak alıyoruz yani. Oo, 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 u, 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 uga buga. Abi hayır hayır. Düş abicim. 200K kaybettim. Bu da 200K kaybetti ama bu nasıl uçak trade'i? Benim daha önde olmam gerekmiyor mu? Paratroopers'ı araştıralım o zaman ya. Kardeşim üçer ikişer azalıyor uçağım. İkincisine buff alırız. 4K uçağı vardı. 1300 uçağını kestim. 3K uçağım vardı. 700K'mı kesti. Harbiden 700K'mı kestiyse ben onun 1300'ünü kestiysem, 1400'ünü kestiysem aşağı yukarı trade'de yok ediyorum da. Tam birazdan dengelenecek zaten. Hava üstünlüğünü gitgide alıyoruz. Burada gemiyi de alıyoruz. Yok ettim ya bütün uçağını senin. 5.5K ile 3 4K artsın artsın aynen. Ben anneannem de öyle diyordu. Ya bana ne Yunan'ın savaşında? Yunan gelse ne olacak ya? 41 Ocak ayındayız daha ya. Atom bombası da geliyor ya. <laughs> Yanlışlıkla atom atacağız da bu. Şu anki hava üstünlüğüyle Paratroopers bile indirebiliyorum ya. Gel. 2K'ya düştü uçağım ama hadi artık ya. Üstünlüğü gitgide alıyorum da hadi ama yani. 300'e düştü aradaki uçak farkı. 2000'de eşitlenecekti sözde. Of, 30 tane uçak batıyor günde. Hemen bir şey alalım. Neydi lan, production efficiency mi veriyordu? Aynı kaynak verimliliği. Oo, lavuğu var ya, yok ettim yok. Ve benim uçak açığım yok şu an. Niye böyle? Garnizonu fulle. Eken var. Special Force'u ver. Evet. Neden öyle? Heh. Ho, beyler hava üstünlüğünü aldım. Birazdan çıkarız. Koy koy koy. Biraz daha koy, biraz daha. Az önce 1500 tane koysan da daha iyi olurdu yani. Sovyet ajanı mı? Oğlum saldırmazlığımız var bak Sovyet. Şş. Ben zaten bunun ana karasına çıktıktan sonra Amerika'ymış, yok bilmem neymiş. İtalya onlara giriyor. Hop, bu İtalya'yı da kaydıracak kuvvetlerini şimdi oraya. Kaydırmazsa çünkü Yunan gidecek. Abi bas bas bas. Abi umurum dışı. Yapıştır abi.
Kaydırdı salak. Şanssızlık diyoruz. Ver abi ver. Ver al canım, Sovyet'im feda olsun sana. Sen orada bir sakin dur, bana girme. Ananı bellerim senin yoksa şimdi durduk yere. Her an çıkabiliriz. Her an çıkabiliriz. Her an çıkabiliriz. Hadi. Allah az önce yine gelmiş bu gerizekalı ya. Allah Allah. 48 hadi lan, 2 kaldı lan için. Havanın önemi baylar. <laughs> Oho, kaybetmiyoruz şu an. Aa, o birkaç günlüktü ya. Kalmadı uçağın, kalmadı artık. Fighter'ın kalmadı. Bitti. Dive bomber'ların bombasını götüne sokup patlatırsın artık. Counter breakthrough mu? Koy koy koy. 2K işte 12K koy. Hiç fark aldım oğlum, aldım. Trade'i aldım, yedim, ham ham ham. Oh Switzerland. Ulan gerizekalı, senin neyine agency? Sen kimsin am? Fethedeceğim şimdi, ajanlık da yapamayacak. Bu ne? Ya Indochina kafana sokarım şimdi senin bir güzel. Aptal aptal yapmayın kendinizi. Hadi abicim, hadi abicim. 2'ye 15 trade ya. Bir uçak düşürüyorum, 25 uçak düşürttürüyorum ya. 48. Evet anlıyorum. Çıkıyoruz. Aa, baylar. İlk organizasyon etkileyici. Ha, fighter yok ki kaldırmaya. Allah Allah. Siteyi yok ettim, izle. Bitti. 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 Bitmedi. Niye buraya bırakıyorsunuz ki? Ne gerek vardı amık sapla yapı bırakmaya yani? Çocuğa söylesem bak evladım yemek gelen yeri bırakılır mı? O da der ki bana hayır bırakılmaz amca falan der yani. Vur şuraya, vur şuraya. Ha paket attım yanlışlıkla. Paratroopers. Londra düştükten sonra bitiyor savaş da. Vursan abi şuraya ya. Düşürün şu Londra'yı. Tam sakin ol önce biraz. Tam pakıtla pakıtla pakıtla. Bu kadar uzun süre çıkmazsan ana karasına. Vurma, sakin ol. Şurası düşsün, orduyu düzene sokacağım. Ha, Fall of London fucking idiot. Buradan vur abi. Hava yemyeşil. Getir abi 1K fighter'ı. Vur abi, vur abi. Ya bak şimdi. Ya Allah Allah. İlla şunlardan ürettireceksiniz. Zaten ana karaya çıktım. Bitti savaş da. Çök abi ya. Tamam. Kol orduya ver. Yok et Rommel. Bu kimdi lan? Sen kimsin lan? Erwin yok et. Bak hava desteğin var. Bunları çekince yok oluyoruz. Tamam ver buraya. Burada şey kalmadı yani. Yanlış yere fighter kaldırıyor. Paket buradan Edinburgh'a kadar gidin abi. Yapıştır yapıştır. 10 tank 6 piyade. Düştü. Düştü çerez. Çerez. 30 günlük yakıt. Çerez. Çerez. İtalya toprak alırsan anneni alırım, yerli bir ederim senin. Lüksemburg alıyoruz. Evet efendim. İşte Belçika, Netherlands, Polish, Romanya, Greece'i dur bakayım. Bu izikleri bırak.
Fransa nerede? Özgür Fransa. Şunun ana karasını al. Şunu bir talep et. Ya İtalya. Sokarım şimdi senin vermemezliğine. Şurayı da ver. Şurayı da ver. Burayı kukla. Siktir git. Ya İtalya ne yaptı? Yunanistan'da kaybetmek değil ya. Yunanistan'da iki savaştan anasını satayım. Sokarım şimdi senin reddine ya. Sen kimsin ya? Puanın kadar konuş ya. Bak şimdi. Heh, tekrardan evet abi. Yani en kanser ülkesi ya. Ufak tefek toprakları bana vermiyor. Bak şimdi hala İngiltere'deki yerlerde hak talep ediyor. Şimdi ben bunu girip almaz mıyım abi? Tamam, Yunanistan sana kalsın. Bunu ver. Butan'ı ver. Kolombiya'yı ver. Irak'ı ver. Hayırdır amına koyayım. Irak'a da mı göz diktin ya? Siktir git, petrol lazım. İsrail'i bile çıkarıyor lavuk. Paki'yi ver. Şunu Burma'yı... Ya Burma'daki bir tane toprak parçası ne yapacaksın sen ya? Bunu ver. Bunlarla... Kongo mu bu? Kongo'yu bana veriyorsun tamamıyla. Tamam. Tamam yeter. Geç geç geç. Kalmadı bir şey zaten. Onayla çık. Oh be. Hayır. French State'ten askeri geçişini alabilir miyim? Ne demek vermiyoruz ya? Tamam. Dünyanın en zor işini başardığımızı varsayıyorum. Şimdi artık fantazi üretimine geçebiliriz abi. Öncelikle envanter düzenlemesi. Şey anlamıyorum. Bunlar ney? Az önce yanlışlıkla kendi... Ağır tank, bağır tank değil. Orta tanklar kalsın. Support mekanize, anti-air kalsın. 5 fabrika anti-air üretelim. Tamam mı? Şimdi elimize gelen fabrikalarla önce bir 40 fabrika met. Bir dakika, puppet'ım falan yok mu benim? Hı. Babamın hatırını kimseye puppet bırakmadım abi. Ver bütün kaynakları ya. Ver lan bütün kaynaklarını. French State'i alalım ya. Biz şurayı bir alalım abi. Amerika şimdi garantörlük alsa çok gülerim. Aa şey çelik açığını da şeyden kapatacağız. Bir dakika abi. Siktirin gidin. Gel buraya abiciğim. Abi ne kadar çelik açığı var ya. Lan Malezya'dan da alalım hadi tamam. Lan ne açıkmış be. Hala mı var? Tamam şimdi sayın var support zaten cu kadar. Şuralara at abiciğim. Abi kaynak için bir şey üretmeye gerek yok şu an. Kılıfına gir. 125 güne buraya da gireceğiz. Sen şurayı vur. Şunlar gelsin abi 2 dakika. İngiliz Channel'da gez abi sen. Hatta 2 Division'ın falan buralarda gezsin. Devriye atsın, takılsın. Çek abi çek çek. Ana ordunu çek. Abi bütün Avrupa'yı alayım. Avrupa Birliği'ni kurma eventi var mı acaba? Paratrooper üretelim. Ayının ne kadar uçağı var? Bu ayı basmıştır. Yo. Benim uçağım kalmamış. Ya medium bomber. Git be abi hayatımdan. Git abi hayatımdan. 9K tank var. Bu ne lan? Ha, amfibiymiş. 2 kere 12'şerlikten üretsin.
18 Blitzkrieg, 12 10 22 de şey veririm. İşte dengelerim. Niye böyle oldu lan? Mefo Bills hala ediyoruz mu ya cidden? Şey varmış. İran'ı da yiyeceğiz. Artık aynı anda birkaç yerde operasyon yapma şeyimiz vardı. İran'ı sonraki şeyde yeriz. Kıyamam. 112 uçağı var. 36 model silah ne yapacak bu ordu ya? Aynı anda bitecek lan, dur. Yeme yeme hemen. Hatta şunu da sonraki bölüm yiyeyim ya. 2 Ekim 41'e kadar bekleyemem. Tamam abi, güzeldi. Bu save güzeldi baylar. Bu save hoşuma gitti. Görüşürüz. Tadına vardım.